Bu ne lan? Oha lan. Yavaş kardeş, yavaş yavaş. Hop hop yavaş hop. Kanka yavaş, ne oluyor ya? Arkadaşlar yardım edin, yardım edin. Kanka yardım edin ya. Dur dur kanka. Kanka dur dur. Yardım edin kanka, yardım edin. Dur.
Motoru kaldır. Lan motoru kaldır.
Kanka bir dakika, iyi misin? Arkadaşı alın, arkadaşı kaldır hop. Kanka kalk, iyi misin?
Dur ayağım sıçtı, bir dakika dur, bir dakika.
Dur. Dur abi, adam da çal. El at kanka, yardım edin. El atın.
Abi yardım edin. Abi motoru çıkartın.
Kanka kaldırın. Bir dakika bir dakika.
Koydu koydu koydu.
Abi iyi misiniz? Ayağınızda bir şey var mı? Kanka çık.
Bacağımı tutamıyorum. Abi bacağımı elleme.
Kanka kaldır abi. Tamam kanka. Tamam dikkatli ol.
Ambulans çağırın ambulans.
Çekin.
Dur arıyorum arıyorum.
Ambulansı arasana kanka, ambulansı ara. Arkadaşın ayağı kırıldı galiba. Abi dikkatli kullanın. Böyle sürülmez ki, böyle olmaz ki.
Abi viraja hızlı girdi bu ya.
E sen nasıl gidiyorsun? Sen daha hızlı gidiyorsun onlarda. Abi.